Sevgili sıfat severler gelsin bakalım. Elverişli olan, ideal anlamına gelen bir sıfat.
Makul.
Türkçesi?
Makul. Gelmiyor.
Ne bileyim bu eşya burası için uygun, doğru cevap.
Uygun.
Beş harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. Bunu nasıl sorduk acaba? Hava veya herhangi bir akışkanı bir yerden başka bir yere aktarmaya yarayan makine.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Pompa.
Pompa doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Bir mecaz anlam soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Mecaz anlamda ölmek üzere olan
Bir ayağı çukurda gibi ama değil.
gibi.
Harf alayım.
Alalım bir tane harf. İ. Yani biraz böyle de denmez bu arada da, yani ayıp bir şey bu. Ay o çok hasta o nokta nokta.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Belki gelir.
C.
Heh. Gidici.
Gidici doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük gelmiş şimdi de bakalım. Karanın içine sokulmuş deniz parçası.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Yani biraz tuhaf sormuşuz zaten. Karanın içine sokulmuş deniz parçasının deniz parçasına demiyoruz bunu. Zaten kara parçasına diyoruz da.
Hı hı.
Karanın içine bir deniz parçası sokulmuş. Oraya ne diyoruz?
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha alayım diyoruz. Tabii ki. Z.
Körfez.
Körfez doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Türkçe kökenli meteorolojiden geliyor. Gelsin bakalım, bu aralar çok şey geliyor oradan. Saatte 118 kilometreden fazla hızla ve dönerek esen tropikal rüzgar.
Kasırga.
Kasırga doğru cevap. Şimdi Tuğberk Bey 3000 puanımız var. Yarışmanın tam ortası burası. 2 dakika 8 saniyede süremiz var. Gayet iyi durumdayız. Şimdiye kadar 7 harf aldınız 7 soruda. Bir 7 sorumuz daha var. Onda da inşallah en fazla 7 harf alırsanız bayağı güzel bir sonuçla çıkarız buradan gibi.
Umarım.
Devam ediyorum efendim. Yine 7 harfli istediğimiz cevap. Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım soruya.
Zor durumlar karşısındaki dayanma gücü.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha verelim. T.
Ya bu metanet tarzı bir kelime mi?
Ta kendisi.
Öyle mi? Metanet.
Metanet doğru cevap. Tarzı mı? <laughs> Mesela tarzı derken.
Ben onun anlamını daha farklı düşünmüştüm ama metanetmiş.
Aynen. Nasıl düşünmüştünüz siz?
Mateme yakın bir şey düşünmüştüm, muhtemelen çağrışım yaptı.
Anladım. Evet. Bu da aslında biraz ona gidiyor da tabii hüzün içermediği için direkt gelmedi.